Selamlar herkese, ben Savaş. Valorant Rekabetçi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Yanınızda gördüğünüz Sova, yani benim hemen altımdaki arkadaş, Duom oluyor kendisi. Hadi bakalım. Ne yapıyorsun bro? Nasıl gidiyor hayat? Rezalet mi?
Buranın eski hali umurumda bile değil.
<laughs> Rezalet.
Çünkü artık alelade bir mezarlık.
Berbat.
Ne zaman düzgün gitti ki ben?
Bu maçı... <laughs> Aga be. Abi bu maçı da kaybedersek hiçbir şey demiyorum.
Kanka geçen el Sage çok güzeldi ama.
Ha. Efsaneydi adam. Legendary.
<laughs> Bombayı kurmuyor, kaçırıyor bombayı.
Evet, evet.
<laughs> 4 kişi peşinden koşuyoruz. Bombayı ver diye yalvarıyoruz ya. Eli kaybettik.
<laughs> Bir de dereceli de yapıyor ya bunu.
<laughs>
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ve aleyküm selam.
Kanka hamamdan girsinler değil mi? Sen burayı tutuyorsun ama.
Dur dur, ok atacağım oraya lan. Dur. Aa.
Çabuk git, çabuk git.
Oo.
Buradalar mı?
Biri mi var burada, ben mi yanlış?
Yo. Aa evet.
Jet var.
Kanka A'da var, A'da var, B'de var da B ağırlıklı.
Hamam. Hamamda jet var.
Hamamda jet var da.
1B.
B'ye kuruyorlar şu an. B'ye kuruyorlar.
Omen B.
Kurduklarında giderim.
Spike yerleştirildi.
Artık gideceksin mi?
Jet ya abi. Nerede? Adam arkalamak için hamam gelmiş. Bunun bu huyunu çok seviyorum ya. Kör atıyor ya, sanki herkes kör olmuş gibi çıkıyor birden.
Bir düşman kaldı.
Abi ben daha ne yapayım bu eli taşımak için? Helal team. Helal olsun abi hepinize.
Burada helallenecek birisi varsa o da sensin. Sus.
Teşekkür ederim.
Senin eline sağlık kardeş.
Rica ederim bro, ne demek.
Maşallah.
Yalnız var ya, ne kadar kötü olursa olsun hayat.
Peşlerini bırakmayın.
Kankiler bu normal hard diskte hani %100 kullanıyor sorunu var ya.
Bir yudum kahve içince var ya nasıl rahatlıyorum.
Ne?
SSD taksam nasıl olur sizce?
Ne sorunu bro?
Hani oyunlarda hani normal hard diskler var ya, SSD hard disklerde.
Evet.
SSD alsam oyunlarda kasma problemi düzelir mi sizce?
Kanka SSD düzelir biraz daha. SSD çünkü daha hızlı hard disk'e göre.
Aynen, bilgisayarda yani bilgisayarın bütün sistemini hızlandırıyor diyeyim sana.
Her şeyi fark ediyor yani. Ben de SSD kurulu Windows.
Ben de.
Sen bilgisayar açılıyor yani, sen düşün.
Burada.
İşlemciler ne sizin?
Beyler burada.
Jet'e vurdum, jet de bana vurdu. 4 canım kaldı. Sage! Jet!
Ne görecekler?
Sage! Jet burada.
Kanki info geliyor.
114 vurdum.
Arkadan geliyorum, az dayan.
Sage ölmeseydin.
Hadi abi, hadi abi.
Tamam bir. Reis hamamda.
Bir düşman kaldı.
Spike'ı koruyun abi.
Görüş kısıtlanıyor.
Jet tamam. Canı yok da Jet'in.
Görüldü Jet.
Gene de tehlikeli.
Spike'ı koruyun yeter bro ya. Çok açılmayın da. Helal team.
Ha, ölmedim lan bombaya.
Çok güzel.
Estağfurullah yiğidim, estağfurullah, estağfurullah.
Hola Jet.
Birbirini grubuna davet etmiş.
Etraflarında dönüp dolaşmanı zevkle izleyeceğim.
CCA. Bana da attı.
Seni de mi etti?
Ha, ilk bana gönderdi hatta.
<laughs> Bana bak kaç tane davet yollamış. Oo, bayağı sistem dolu.
Bana 4 tane falan attı. Hatta atmaya devam ediyor. O grup ne grubu? DG mi? Discord mu ki?
Hı-hı. Normal oyun grubu.
Oyunun grubu mu vardı?
Bizim gibi işte Mustafa.
Yapma sen ya, kasıyor kanka.
Ha.
<laughs> Allah, beyin gitti.
Beyin gitti kanka, vallahi beyin gitti. Ama onu kurma işte ya.
İş buz kurdu.
Evet, hepsi Windows'da.
Jet burada.
Hasan sen de.
Direkt hamama bakıyor.
B'deler.
Mustafa dikkat. Sağ tarafta ileride.
B geliyorlar, B geliyorlar. Girdi B.
Mükemmel.
Spike düştü, bende Spike.
Geliyorum abi.
Aa, şerifi varmış adamın sadece. Şerif alır. Tünelden geçişti.
Spike yerleştirildi.
110.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa.
38. Adam ölmedi.
Solunda.
Bir düşman kaldı.
Tam solda, tam solda orayı. Ha.
Bas çık. Bas çık.
Yarısını çöz, bırakma.
Lan.
Devam, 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 devam. Bırakma, bırakma.
Tek.
Helal.
Helalsin be.
Yük kalmadı.
Helalsin.
Of.
Nezaketi felakete çevirdin Sage.
Swipe'ım var. Kanka buradaki ne acaba?
Sage bizi duyuyorsun değil mi şu an bro?
Duyuyor ya adam, can bastı bana o kadar.
Evet.
Evet diyor bak, tamam. <laughs>
Hala beni grubuna davet yolluyor ya.
Kanka beni de davet ediyor ya.
Ölmek mi istiyorlar?
Üf, çok sinir bozucu.
Pekala.
Etme abi, etme etme. Yok grup, ben grup. Bak açma şu duvarı. Ben niye burada bekliyorum o zaman ya?
O zaman ben de B'ye gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Git kanka git.
Böyle iş mi olur?
Duvar var yani.
Omen B'ye gölge atmış. B'de olma ihtimalleri var. Jet destek ekip geliyor.
Tamamdır.
Geliyorum abi B'ye.
Olman orada.
İki tanesi uzun, bir tanesi cam.
Hadi abi, hadi abi, yetişiriz, yetişiriz, yetişiriz.
Spike yerleştirildi.
Görmedim ya. Mustafa solunda var. Nasıl koruyor?
Gözlerini kapatalım.
Nasıl koruyor? Bekçi ya.
Ayakta kalan son.
Hadi.
Abi soldan geldiğini görmedim ben ya. Sorry beyler.
Hepsi soldayı.
Alsın alsın.
Sova. Hayatım şunları buluver bana.
Oha, ekolaştım lan.
Savunma. Ya ne?
Teçhizat lazım.
Bende de ulti var.
Alabilecek var mı ya?
Geçen elden beri ulti vardı bende.
Teşekkür ederim.
Kullanamadım.
Yine duvar açacak kanka o. Bekleme orada Hasan. Duvar açacak abi. Dışarıya çıkma bence. Ha.
Ne görecekler ki?
Yine B gibiler. Mid'e yöneldiler.
Hepsine 80 attım. <laughs> Alayına 80 attım ultiyle.
Nerede hepsi şu an?
A'da. A'dalar Mustafa. Tünel sesi duymazsan A'dalar. Bak sol. Uf nasıl koşuyorlar.
A kuruyor.
Izdıraba gerek yok. Titriyecekler. Dikkat dikkat. Bir düşman kaldı.
Yes! Mustafa. Hadi. Öldü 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 öldü.
Window var, window var.
Senindir o hadi.
Of!
Eyvallah bu kadar. Alayına 80 attım ya.
Of be!
Bak <laughs> 3 kişiye 80 attım, ip gibi dizilmişler.
<laughs>
Sen de ne güzel kondun ha, helal olsun.
Of bela ya. Oh!
Başa belasın kardeşim.
<laughs>
Reyna'mız oynuyor ya.
Nasıldı onun devamı ya?
Eyvallah bro.
Onun devamı nasıldı?
Tam şöyle konacağım sana. Kanka bir ok atsana. Daha taşa değil ama adamlara daha taşa değil, tamam mı? Aa göz. Mide göz geldi. Arkadan rushlarım lan ben onlara. Dur dur. Kanka yavaş gel.
Şey burada.
Şifle.
Sıkıştırdık. Sıkıştırdık Mustafa. Sıkıştırdık yiğidim.
Etkisiz.
Sakin ol, sakin ol. Ya Can alıp kaçıyorsun hemen ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ki çekemedi.
Ah be.
Duvardan.
Can hayır ya. İkincide ilkinde bastım. Reyna vururken çekmedi.
Boya. Tamam. Ler. Tamam.
Seninkini alacaktım. Sen alınca ben can çekemedim bu sefer, anladın mı?
Aha. Yapacak bir şey yok. Yalnız bir şey diyeceğim.
Heh.
Spectre'la şimdi 6 tane mermi atıyorum.
Evet.
Adam ölmüyor.
Evet.
Spectre'la adam bana 4 tane mermi atıyor, ölüyorum. Adil mi bu?
Vücut farkı.
Gövde atıyor, ben de gövde atıyorum.
Bilmiyorum artık burayı.
Bak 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 bak, hepsi şeyde. Böyle. Benim tünelden geçmem lazım, bir de destek çıkmam.
Hamamdan gelebilirler ama biliyor musun?
Tamam, hamama dönüyorum.
Yeter.
Hamam şu an yok. Şu an yok. Ben koşacağım ya.
Hemen Raze var.
Beni kaldırsana Sage. Diyeceğim de Sage neredesin bro?
Burası.
Sage B'ye gitmiş ya.
Raze pencerede.
Abi beni kaldırmanız lazım. Kanka ne yapıyorsun?
Odin için. <laughs>
Abi yapma ya.
Bir düşman kaldı.
Raze mid'deydi galiba. Dikkat edin, cam da olabilir.
Thor adına, Odin adına.
<laughs> Abi yapma ya.
<laughs> Odin için.
Buraya bakın.
Aa, olduğun için.
Oğlum yapacak bir şey yok. 3 kişiyi tutmaya çalışıyorum bak. 5 tane mermi atmışım, 126 atmışım ya. Böyle bir şey mi var ya? Adam 5 tane mermi atmış, 164 vurmuş.
Abi.
Adil mi?
Ağızlarına vurduk.
Silah isteyen var mı?
Var.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
<laughs> Beleş silah paran olmadığından da değil de neyse.
2000 param var lan. Ayıp.
Peki abi, özür dilerim.
Kanka bunu satıp Odin alabiliyor mu? <laughs>
<laughs> Evet kardeşim.
Bir 200 gold falan cebimde kalmış olurdu 2000.
Kaldır.
Bize yorulmak yok.
Hayır, hayır yapma bunu.
Kaldır bizi. Lan! Oha. Girdim ben, girdim ben.
Kanka B window.
78 vurdum Reyna'ya.
Eyvallah.
Spike sol tarafımızda, Spike'ı koruyacağız.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Yok lan. 60.
Reyna B long'daydı. Raze dikkat et.
Odin lazım ya. <laughs> Odin istiyor. Mustafa Odin ver bana.
Helalsin.
Param var senin.
Ha. Oldu canım.
<laughs> Param var senin.
Ya bir dur ya.
Ölmeye neden bu kadar merak?
Az biriktireyim.
Ver lan Odin.
Oğlum az biriktireyim.
Biri bunu alabilir mi?
Ben düşünce komple gidiyor herkes. Bakayım bir sen neredesin? Odin çekmiş de bana Odin'i alsana diyor.
Biri bunu alabilir mi?
Bak öldürürüm oğlum seni.
<laughs> Ya 800 param var, senin ne kadarın var Allah aşkına?
Almayacağım.
Param yok oğlum, ben fakirim.
2700. Ayıp ediyorsun lan.
Fakirim ben.
Ayıp ediyorsun.
<laughs> Fakirim.
Neyse almıyorum lan Odin. Tamam.
<laughs> Sage böyle yapıyorsun da beni bir kaldırman lazım ya.
Dimdik ayaktayız.
Beni kaldır.
Aa kalktım. Spike burada beyler.
Sağ taraftalar. Sağ taraf. Geçirtme. Geçirtme. Şuradan bir silah alayım. Oğlum hep
Burada Sage tam solda. Sage beni kaldırsana. Sage beni kaldırsana. Kanka oraya bakma, oraya bakma, oraya bakma gel.
yerden silah alıyordum ama ya.
Abi Spike'ı koruyun lütfen.
Yerden silah alıyordum.
Sage'in oraya gidebilirse herkes gitsin abi.
Yük kalmadı.
Alo.
Görevin daha bitmedi. Dostlarımı yok edemem.
Yine aynı
Bir düşman kaldı. Daha çok çalış.
Tamam, sonra yapacağız.
Burası. Senin için.
Tamam kanka o safe'leyecek mecbur.
Çünkü
Of.
kaça kadar çekeceğiz hiç bilmiyorum.
Vur onu. Burası.
<laughs> Adamlara sapan şey.
Oh.
Erken geleceksiniz, zorla bitireceksiniz. Evet. Var.
Ben hamam bakacağım ya bu sefer.
Şimdi sor ama. Atabilirim.
Oh.
Hmm. Sağ.
Ne görecekler ki?
Evet. Nerede bunlar?
Hamam pustum da ben. Kanka hepsi B ya.
B gibiler kanki.
Çok yanlış oynadım orayı. Çok yanlış oynadım orayı ya.
Dönüyorum. Sage desteğe geliyorum.
Ben aşırı yanlış oynadım orayı ya. Sorry.
B long geldi bir tane.
Abi.
Omen B long'da.
Şimdi hangi taraf?
Aa Spike orada. Spike orada kanka aldı.
Ayakta kalan son oyun.
Spike öldü.
Kanka oradan mı gidilir oraya ya?
Kanka neyim var ama?
Ha AWP varmış. Aldı mı? Almamış.
Spike nerede?
Almamış, almamış. Tam orada almamış.
Son 30 saniye.
Görüş sağlıyorum.
Aynen o parlayan şey Spike.
Evet dönmüş olabilir yani.
Spike aldı mı da?
Şey Odin'le arkamdaydı ya.
İşte o hamamdaydı Spike.
O.
Spike yerleştirildi.
B'de.
Sevlesem mi ne yapsam?
Kanka save'leme değil alırsın bence ya. Benim ama AWP ile olmaz.
Odin falan var ya adamda o yüzden.
Kanka bende de Odin vardı. İşte. Anladım abi.
Bacağını gördüm ateş ettim.
Ben B'ye gideceğim bu sefer.
Tamam gelsen benimle.
Aha bak işte bak.
Şurası.
Bize şuraya bakıyor.
Bak kanka.
Şurası. İşaretimle. Şurası.
Kanka hiçbir şey atma.
Şurası.
Hiçbir şey atma. Gelirlerse sıkarım ben.
Ok atmayayım mı?
At ya. Tamam at o zaman.
Bu senin için kardeşim.
Ok at. Atma görmesinler diyecektim de neyse.
Aha. Jet sesi duydum.
Ben de duydum onu.
Bizim jet pardon.
Dikkat dikkat!
Sahtekarlar.
Bana avcı derler.
Vurdu. İki kişiyi vurdu. Evet o. Mükemmel.
Hamamda bir kişi vardı.
Odin alıyorum yerden. Aldım.
Bir düşman kaldı.
Arkalı önlü tutuyoruz.
Kanka hamam.
Sniper varmış adamda. Gördün adamı. Evet orada.
Hızlı bittiği için şükret.
Onu benim için alsana.
Kanka operatör al.
Allah oynuyorum abi sen. Odin istiyor musun, alayım mı?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Neredesin?
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz. Bitirelim.
Tamam rahatladın mı?
Evet. Çok.
Tamam.
M yapmış kadar.
<laughs>
Hey.
<laughs>
<laughs>
Ya oğlum bir git ya.
Ya oğlum ilkokul bebesi misin ya?
Ha, Penta atan ilkokul bebesiyim.
He.
Gözlerini kapatalım. Av başladı.
38-32 beyler. Hepsi burada.
O kadar.
Oyun dondu mu? Nerede?
Bakın şimdi.
Biri mi geçti burada?
Bir düşman kaldı.
Spike'ı koruyun abi.
Çekilin yolumdan.
Senin için.
Görevin daha bitmedi.
Helal lan.
Ah, yine ait olduğum yerde.
Burası.
Oo!
Taraf değiştiriliyor.
Ciddi olayım diyorum ama patladıkça bir gülme geliyor.
Asıl sonra şimdi başlıyor Mustafa.
Beyler bir ağır yok mu ya?
Sen iste yeter ki ya.
<laughs> Oo, sana yürüyorlar Mustafa, dikkat et.
Ha, pentayı atınca takım direkt çöktü.
Burası.
Kafana dikkat.
Kanka birisi hamam gel. Sova benle hamam gel abi.
Mustafa.
Ha.
Bir açıl şuraya gel.
Ben hamamdayım zaten.
Bir şuraya gel.
Okey. Ne?
Buraya bakıyorum.
Dikkat et. Hop. Oturamadım ya.
Assassin's Creed mi oynuyorsun oğlum?
Üstünde çok azıcık bir kalabildim de.
Ne yapıyorsun? Gel buraya.
Ay olmadı. Az
Tamam şöyle geçelim.
Buraya bakıyorum.
önce yaptım ya.
Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum.
<laughs> Tam
Ya olmadı ya.
İşaretimle.
ucunda duruyor. Azıcık.
Tamam smoke'layıp hemen rushlayacağım, haberin olsun.
Aha.
Az, çok hafif bizi beklerseniz beraber oynayabiliriz. Rushlayın abi.
Düşman görüldü.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Burası. Spike yerinde.
Oraya bakıyorum. Sağa bakıyorum. Sol bakıyorum. Oh.
Düşman görüldü.
<laughs> Nasıl panikledim ama.
Bir düşman kaldı.
Helal team.
Katliam görmediysen işte böyle bir şey.
Ya katliam görmediysen böyle bir şey Hasan.
Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum.
<laughs>
Biri bunu alabilir mi?
Of.
Hayır.
Reis yine şey bomba yollar, haberiniz olsun. Robot.
Sage param yok buraya.
Hadi bilinmeze doğru.
<laughs> Olsa 500'üm var.
Burası.
Sol yakın, sol yakın.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Ah be ulan ben geldim ya.
Ama ben varım Mustafa. <laughs>
Aa Hasan neredesin sen? Gel gel şunu al kanka, ben yanlışlıkla bunu çektim ya.
Bu
Biri bunu alabilir mi?
Marshall lan bu. Onu alacağım.
Kanka. Peki.
Kanka Spectre ise de alayım, para yok ya.
Param yok.
Fakiriz kanka bütün takım.
Malzeme alıyorum.
Bro A girmeyeceğiz. İstersen gel buraya bize. Ya B'ye girelim isterseniz.
Yardım.
Gözlerini kapatalım.
Patlatmaya çalışıyorum.
Spike'ı düşürdüm. Spike bende. Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Teleport.
Çok güzel arkalandık. Spike kaldı orada.
Biliyorum, haberim var.
Ayakta kalan
Ay! Ay! <laughs> Rogu gibi oynadım orada ya. Abi!
Of.
<laughs> Kör oldum. Kör oldum. Of. Kör oldum orada ya. Düzgün oynasam double atardım orada. İzledin değil mi orayı?
Ne yazık ki.
<laughs>
Spike aldım.
Kanka koş. Yetişirsin yetişirsin, koş.
Hadi hadi yapalım. Ha, şimdi olmayacak. 10 saniye geçti.
son 10 saniye.
Kuramayacağım. Niye?
Kurdu kurdu.
Spike yerinde.
Helal bro.
Of.
Pus.
10 saniye.
Pus pus. Ulan ikisini alırsa helal olsun.
Şu an pingim var.
Alırsa helal olsun.
Oyalasın yeter.
Bir düşman kaldı.
Helal.
3. Tek tabanca.
Helal lan.
Helal be.
Ay senin Allah'ına
Eyvallah.
Helal sana.
kurban.
Eline sağlık oğlum.
Vallahi iflam bellendi ama iyiydi.
Son sayı.
İyiydi iyiydi.
Hadi sıkın dişinizi. Son bir savaş daha.
Aa Odin alamıyorum. Aa hiçbir şey çekemiyorum. Paran var mı senin? Neredesin? 1500 ha. Okey.
Benim var ya. <laughs> Bak ne aldım.
Teçhizat lazım.
Emektar.
Teşekkür ederim.
Ha tamam.
Evet.
Seyircimiz niye AFK ya?
Ben kazanıyoruz ya. O yüzden.
Gitme gitme, gel gel gel.
Ne görecekler?
Abi çok kötü oynadım ben ya. Kanka sen niye? Neredesin sen ya?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ben ne?
Seyircimiz AFK olmasa oynardık orayı.
Çekil.
Bir düşman kaldı.
Jet helalsin ya.
Sol sol.
Spike bende. Gözümden
Helal beyler, elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Oh.
Vallahi iyi oyundu ya.
Of. Buralar çok güzel bir maçtı. Harbiden güzeldi bak, pentalısından şeyine kadar. Gayet de eğlendim. Şimdi hemen bir bakalım şu.
Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi.
Hepinizi, hepinizi. <laughs> Terfi ettim.
Hepinizi.
Oğlum benim nasıl oluyor bu ya?
Video beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, eğer bir şey gördüyseniz yorumları yap.
Hayır. Yo yo, beğenmediyseniz de beğenin. Siz beğenmediyseniz de beğenmeyi tuşlayın.
O kadar değil.
<laughs> Ne demek o kadar değil. Penta attık o kadar.
Ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Bir şey sor.
Bize destek olun. Ne?
Tamam, bronz gap. Tamam sana yok.
Bronz oldum lan. Bronz oldum lan.
<laughs> Lan şey. Oğlum bronz şeye kadar gitmiyor muydu? Hani 3'ten 1'e kadar çıkması gerekmiyor muydu?
Evet. 3'e çıkıyor.
Tam. Ha 3'e çıkıyor. Tamam. Ben 1'e çıkacak zannediyorum. Tamam.
Şu an bronz 1'im ben.
Bronz 1'sin. Yani bronz. Ha tamam. Okey. Tamam şimdi oldu. Brolar.
Ben iki şey birden mi atladım?
Evet değil. Hayır iki şey değil. 3 2 1 4 lig birden atlamışsın sen. 4 kademe.
Oh.
Oh o kadar.
Yani yapıyoruz oğlum biz bunu yani.
Ha bak aşağıdan yukarıya doğru 1 2 3 diye gidiyormuş.
<laughs>
Ben tam ters zannediyordum. Hani en kötüsü 3, orta 2, en iyisi 1 zannediyordum o ligin. Öyle değilmiş ama.
Ya.
Tamam. Buralar izlediğiniz için izlediğiniz işte bir benim iki kademe altım oluyor.
Sen nasıl bronz 3'sün ya? Ben 1 oldum.
Birden 3'e gidiyor yukarıya çıkarken, anladın mı?
Hmm.
Öyleymiş, onu diyorum. Buralar izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bambaşka bir videoda görüşmek üzere. <laughs> Söyleyeceğim ya. Bambaşka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın abi. Bay bay.